Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. KAZĞAN İLETİŞİM'den herkese selam. S24 Ultra sim kartı zararsız bir şekilde nasıl çıkarılır onu size paylaşacağım. Genelde sim kartı nasıl takılır videolar var ama biz bunu sim kartı nasıl çıkartılır o video yapmaya karar verdik. Sim kartı çıkarmak için altta iki tane giriş var. Bu girişlere dikkat etmeniz gerekiyor. Bir tanesi mikrofon girişi, diğeri ise sim kart çıkarma girişidir. Yanlışlıkla mikrofon girişine taktığınız zaman mikrofon zararı görür, bilginiz olsun. Yani kaş yapmaya çalışırken göz çıkarmaya benzer, bilginiz olsun. Bir de diğer husus, sim kartı iğnesi çok önemli. Normal iğne ile, topla iğne ile açmaya çalışmayın. Çünkü uçları sivri olduğu için zarar verirsiniz, bilginiz olsun. Evet, kendi iğnesiyle açın. Kendi iğnesi derken zaten bunlar standarttır. Aynı iğneyle bütün akıllı telefonları açabiliyorsunuz. Şöyle yuvaya takıyoruz. Açabilmemiz için bastırmamız gerekiyor. Bastırdığınız zaman içeride bir yay sistemi, mekanizma var. Bastırınca atıyor zaten şu şekilde. S24 Ultra cihazımıza iki tane sim kartı aynı anda takabiliyorsunuz. Hafıza kartı takılmıyor, bilginiz olsun. Şekildeki gibi takıyoruz. Gördüğünüz gibi üst tarafta kesik yeri var ve sim kartı da kesik yeri aynı yere gelecek şekilde takıyoruz. Şu şekilde. Yani çift tarafı, eğer ki iki tane sim kartı takıyorsanız bir tane ekrana, bir tane de arka kapağa bakması lazım. Bilginiz olsun. Evet, şu girişler paralel olması lazım. Şuradaki giriş ile telefondaki giriş birbirine bakması lazım. Şu şekilde de tam bastırmanız gerekir. Sim kartı taktıktan sonra eğer ki okumuyorsa telefonu yeniden başlatmanız gerekir. Bilginiz olsun. Evet, şu anda S24 Ultra'da sim kartı zararsız bir şekilde nasıl çıkartılır o videoyu sizlerle paylaştık. Videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.